Bu inatlaşırsa ben de kalkar saçlarını yolarım.
Allah! Gelin hanım.
Efendim?
Diyor ki kaynanan göndermem diyor.
Nasıl göndermez canım? Eli mahkum gönderecek.
Sen maşallah eli maşalı bir gelinsin ya.
Öyleyim.
Pek kaynana eziyeti çekmeyeceksin inşallah.
Çekmem bu devirde artık.
Öyle miymiş bu işler?
Öyle.
Bu devirde artık kaynana eziyeti yok muymuş?
Akıllı olana yok.
Allah Allah. Allah Allah. Peki eşin dedi, müstakbel eşin Osman dedi. Annenin evine gidemezsin dedi. Ne olur?
Diyemez ki.
Nasıl diyemez?
Diyemez.
Siz konuştunuz mu bunu?
Konuştuk.
Hani hiç konuşmamıştınız da uzaktan uzaktan bakışmışmıştınız da.
Hiç konuşmamış olur mu bu işler?
Allah Allah. Sen döversin de Osman'ı, ben sana söyleyeyim.
Yok canım, o kadar da değil.
Gelin biraz sert.
Ne desem acaba?
Diyecek bir şey yok. Sen Allah mesut etsin yani.
Ha işte o kadar zaten.
Hayrını gör.
Bir geceyi babayı gördün mü ne bir şey istedi. Şöyle isteniyi takılıyor.
Annem sen hala kalmışsın orada. İş tamam bitti. Bütün şartlarını kabul etti kocan. Eve gideceksin, kocanla kavga edeceksin. Sen yeri burası değil ki.
O zaman kapıda seyretti, baktın kavga edecek.
Ekber sana kızı kim veriyor? Elbette isteyeceğim.
Ya, al, verdin mi anneannenin cevabını?
Ben büyüklere karşı sesim çıkmaz.
Ama aklına hala kalmış yani o kadar ağır şart. Çok mu ağır şartlar sundunuz siz anne?
İyidir, fena değil.
Memnunsun yani.
Memnunum.
Peki bu şartları yerine getirmeselerdi?
İzin vermezdi.
Vermezdim ben torumu. Eğer dediğimi vermezseler vermem torumu.
Demek ki Karadeniz'den kız almak isteyenlerin biraz ellerini ceplerine atması mı gerekiyor?
Helbe helbe.
Ama belki birbirlerini çok seviyorlar. Üç bilezik için yatacak mı bu iş yani?
Böyle yerde yatar. İlla dediğimi verecek. Ben ana anneye. Torumu kolaydan vermem torumu.
Vermezse turşusunu kur. Siz ne yapıyorsunuz efendim? Ne örüyorsunuz siz?
Biz de ceyiz yapıyor geline.
Kıza.
Evet.
Biraz acele mi oldu bu iş?
Acele oldu da işte biz de acele ediyoruz.
Çeyiz yetiştireceksiniz.
Evet. Ceyiz yetiştirecek. Sabaha yetişecek.
Sabah kadar örecek misiniz bunu?
Şimdi bir saate biter.
Ne örüyorsunuz siz?
Çorap.
Çorap. Bir bakabilir miyim?
Siz niye oturdunuz kızlar?
Gelini ağlatacağız.
Zorunuz ne? Niye ağlıyor?
Ağlaması gerekiyor, uğursuz geliyor.
Olur mu canım öyle şey?
Evet, uğursuz geliyor.
Kına gecesine illa ağlayacak yani kız.
Ağlaması gerekiyor.
Ağlamadı ne olacak?
Sonuçta arkadaşlarını bırakıp başka bir eve gidiyor.
Çok umurundaydı. Seviyor Osman'ı.
Onun son gecesi ama arkadaşlarıyla ve ailesiyle ve ayrılıyor yani. Ağlaması gerekiyor.
Siz ciddi ciddi ağlatmak için oturdunuz buraya yani.
Evet.
Ama burada ağlatıp evde devamlı güldüreceğiz.
İnşallah.
İnşallah.
Nasıl ağlatmayı düşünüyorsunuz?
Türkü söyleyeceğiz ve ağlayacağız.
Ağlamayan gelin yok mudur yani?
Yok.
Yoktur.
Yok.
Buyurun.
Yüce dağ başında haccam ekin ekilmez. Yağmur yağmayınca haccam kökü sökülmez. Ellerin köyünde haccam kahır çekilmez. Dalga dalga, dalga dalga dalgalanıyor. Dalga dalga, dalga dalga dalgalanıyor. Haccamı görenler ona
Fatma Hanım, ağlıyor musunuz?
Hayır, ağlamıyorum.
Ağlamıyorsunuz.
sevdalanıyor. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Arşı arşı memlekete kız vermesinler.
Çekim ekibi göndermesinler.
Arşı arşı memlekete kız vermesinler.
Aşrı aşrı memlekete ekip göndermesinler.
Annesinin bir tanesini hor görmesinler.
Senin bir tanesi.
Annesinin bir tanesi hor görmesinler.
Gelin biz ağlıyoruz be. 12. gün. Oğlumu özledim, annemi özledim, karımı özledim ben.
Uçan da kuşlara malum olsun, ben annemi özledim.
<laughs>
Hem annemi hem babamı ben köyümü özledim.
İstanbul'u özledim ben.
Babamın bir atı olsa binse de gelse.
Babamı karıştırma ne olur.
Babamın bir atı olsa binse de gelse. Kardeşlerim Yollarımı bilse de gelse. Kardeşlerim yollarımı bilse de gelse.
Yeter! Yeter bu eziyet. Gelin elimizi alın.
Gelin diye.
Artvin turu devam ediyor. Gelin hanımın yüzünü açmamızda bir sakınca var mıdır? Gelin hanım izin verir misiniz?
Tabii.
Tabii. Siz açın isterseniz. Gelin hanım ağlamamış.
Görümcelere inat ağlamadım.
Görümcelere inat.
Evet.
İlk defa bir kına gecesinde gelin hanım ağlamadı. Düğünde görüşürüz artık. Bakalım evden çıkarken ne olacak?
Ağlamayacağım.
Ağlamayacaksın.
Evet.
Kesin mi?
Kesin.
Babanın evinden çıkarken ağlamayacaksın.
Ağlamayacağım.
Zeytin dalı kırma oynanayda.
Cilveli oynanayda,
Başladım ağlamaya oynanayda.
cilveli oynanayda,
Nayda nay ninayda oynanayda. Cilveli oynanayda. Nayda nay nayda oynanayda. Cilveli oynanayda. Kobak koyundan geçtim oynanayda.
Cilveli oynanayda,
Soğuk suyundan içtim oynanayda.
cilveli oynanayda,
Güzel güzel kızlara oynanayda.
Cilveli oynanayda,
Selam vermeden geçtim oynanayda.
Cilveli oynanayda.
Nayda nay ninayda oynanayda. Cilveli.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.